Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Ders Kitabı sayfa yüz altmış sekiz cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Ders Kitabı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları sayfa yüz altmış sekiz. Bir ülkede yazıya önem verilmesi ve farklı dillerdeki kitapların çevirilerinin yapılması, o ülke hakkında nasıl bir fikir oluşturur? Cevap: Okuma ve yazma seviyesinin yüksek olduğu, okullarda eğitim verildiği, kültür seviyesinin yüksek olduğu, düşünce ve fikir akımlarına açık olduğu ve geliştiği, bilim ve fende ileri olduğu, diğer ülkelerle ilişkiler içinde olduğunu, bilgi ve kültürünü yazıyla gelecek nesillere aktararak koruduğunu sonuçlarını çıkarabiliriz. Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı sayfa yüz altmış sekiz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.